Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Kıymetli takipçilerimiz, Yunan Türkiye birleşti tamamen yalandır dedi. Değerli izleyenler, Çipras'tan çarpıcı Türkiye itirafı geldi. Fırsatı kaçırdık dedi. Yunanistan'da ana muhalefet partisi Syriza'nın lideri Çipras, Türk-Yunan ilişkileri hakkında açıklamalarda bulundu. Sky TV yayınına konuk olan Çipras, Türk-Yunan ilişkilerindeki söylem gerginliğinin endişe verici olduğunu ifade etti. Syriza'nın 2021'de hükümetten Türkiye-Yunanistan anlaşmazlıklarını Türkiye'nin Avrupa Birliği ile ilişkilerinde olumlu bir gündemle bağdaştırmasını ve Türkiye'nin Gümrük Birliği müzakerelerinin ikili anlaşmazlıkta Uluslararası Adalet Divanı'na gitme koşuluyla ilişkilendirilmesini istediğini anlatan Çipras, bu fırsatın kaçırıldığını savundu. Çipras, Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis'in silahlanmaya ağırlık veren bir politika izlemesini doğru bulmadığını belirterek bu çözümün sadece bir bölümü ancak sorunu çözmüyor diye konuştu. Türkiye'nin hem Avrupa hem de Amerika için dikkate alınması gereken önemli bölgesel bir güç olduğunu dile getiren Çipras, ne zaman hükümete eleştiri yapsak bizi Türkiye yanlısı olarak suçlamaları olacak şey değil ifadelerini kullandı. Türkiye ile Yunanistan'ın arasındaki gerilim her geçen gün şiddetini artırarak devam ediyor. Yunanistan Ege Denizi'nde Türkiye'ye karşı büyük provokasyonlara imza atarken Amerika ise gizliden gizliye Yunanistan tarafına büyük destekler gönderiyor. Geçtiğimiz günlerde Türkiye'nin İHA'larının aldığı görüntülerde Amerika bir gemiyle ağır zırhlı araçlarını Yunan adasına sevk etmeye başladı. Kıymetli izleyenler, hal böyleyken Amerika yaptığı açıklamalarla dünyaya yine güvenilmez bir ülke olduğunu deklare ederek bizler Yunanistan-Türkiye arasındaki gerilimde taraf tutmuyoruz dedi.